İnsan tövbe ederse Allah kabul eder mi? Bu tövbesi kabul edilirse işlediği günahları mahşerde herkesin içinde hesaba çekilip gösterilecek mi? Yoksa tevbesi kabul edilip bu günahlar kapatılacak mı? Tövbe-i nasuh nasıl yapılabilir? Teşekkür ederim. Şimdi tevbe-i nasuh Türkçe örnek bir tevbe demektir. Yani başkalarına da örnek olan bir tevbe. Şimdi şeyde ben niye cevap vereyim ki? Cenab-ı Hak'tan dinleyelim bak. Yani ben ne dersem diyeyim, önemli olan Allah-u Teala'nın ne dediğidir. Çünkü tevbeyi kabul edecek olan odur. Şimdi buradan Furkan suresinden okuyorum. 68. ayet. Diyor ki Allahü Teala وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. İşte Rahman'ın kulları Allah'la beraber bir başka ilaha dua etmez, yalvarmazlar. Yani müşrik olmazlar, değil mi? En büyük günah şirk mi? Allah şirki affediyor mu? Etmiyor. Bak. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allah'ın dokunulmaz kıldığı canı Allah'ın haklı saydığı sebep dışında öldürmezler. Ve la yeznun, zina etmezler. Şimdi üç tane büyük günah. Şirk, haksız yere adam öldürmek ve zina etmek. Saydı mı Allahü Teala? Diyor ki وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Kim bunu yaparsa isimle yüz yüze gelir. Yani cezasını görür. يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet gününün onun azabı ikiye katlanır. وَيَخْلُدْ ف۪يهِ مُهَانَ. O azap içerisinde alçaltılmış olarak kalır. Peki ne olacak şimdi? İlla men tâbe. Ama kim ki tevbe eder ve amene, inanır. Çünkü az önce bir müşrikten bahsetti ayet. Ve amile salihan, iyi iş yaparsa, salih amel, iyi iş, Allah'ın emrettiği gibi davranırsa Allah affeder şüphesiz. Affetmekte fe innehu bir dakika, fe innehu yetubu ilallahi metaba. Yok, atladım ha. Baktım öyle olması lazım. Zihnimdeki başka, burada gördüğüm başka. Fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Allah onların günahlarını sevaba çevirir. Affetmekle kalmaz. Müşriki affetmiyordu hani? Tevbe etmezse.
Etmeden ölürse, tevbe ederse şirk döneminde geçen günahları da sevaba çeviriyor. Tevbe ediyor, salih amel işliyor. Şimdi geçen de bir arkadaş bana ya bu ayet-i kerimeyi nasıl anlayacağız falan dedi. Ben de böyle o zaman günahkarlar karlı çıkmıyor. Niye karlı çıksın ya? Onlar karlı çıkmıyor ki. Günah işlememek bir kere bir farz. Yani günah işlemek nasıl haramsa işlememek de farz. Önüne günah imkanları çıkıyor. Allah'tan korktuğun için gitmiyorsun. O zaman en az 10 sevap alıyorsun. İşleyen bir günah alıyor. Sen zaten 10 artıdasın. O kişi tevbe edecek. Kolay mı tevbe etmek? Tevbe edecek. Ondan sonra o artıya geçtiği zaman 1. Sen 10'sun. O arada o kadar çok onlar işlemişsin ki bir sürü 10, 10, 10, 10, 10, 10 gitmiş en azından. Sen merdivenin en tepesindesin, bu en altta yavaş yavaş tırmanacak. Haşa Cenab-ı Hak hiç kimseye haksızlık etmez. Ama demek ki suç ne olursa bak en ağır günahları burada saydı. Tevbe eder, durumunuzu da düzeltirseniz affetmekle kalmaz, günahı sevaba çevirir.